Ağzı açık kaldı, dedi ki tamam senin olsun.
Geliyorum Mehmet.
Git abi.
Şunu kapatayım da.
Evet arkadaşlar. Mehmet Bostan'ın kümesine geldik yine. Yavruları uçurdu. Ekeleri yani.
Bir de çatıda bak. Yerine inmiyor namussuz.
Ne uçuracaksın şimdi bize?
O yerine inmeyenlerle kendi kuşlarımı bir kırdıydım. O da pek yerine inmiyor ama bakalım.
Kırkanat mı?
Ha, gene kır kanat.
Çikolata değil mi?
Kır kanat deme şimdi, öyle isim isim takıyorlar. Sanki onlardanmış gibi.
Ha şey yani saz kanat diyoruz ya biz.
Bu da.
Bir göstersene şu kuşu.
Bunu hep aç susuz uçuruyordum yerine insin diye. Gene inmiyordu yerine. Dün akşam yedirdim. Dün akşam yemini yedi. Kursağda tok. Gene yerine inmez büyük ihtimalle ama bir uçuracağım işte bakalım.
Tok mu?
Yani var. Kursağında gene bir 40 tane 50 tane yem var. Böyle bir erkek. Bu da yumurta üstünde bir az yavru baktı.
Kaç günde bir uçuyor bu?
Ne kadar vaktim olursa haftada en fazla 2-3 gün uçabiliyor. Vaktim yok. Bazen bir iki gün babam uçuruyor. Bazen bir gün ben uçuruyorum. Maksimum 3 gün uçtu şimdiye kadar. Dün bir uçtu ama. Dün uçtu. Bugün bir daha bakayım bir şey yapacak mı işte. Belki de oynamayacak, bilmiyorum.
Ha, gözü içeride ama.
Yumurta üstünde ya baksana.
Ha, yumurtada. Evet, kuş kalktı.
Uçmayacak herhalde ya.
Uçar uçar. Yumurtada ya.
Böyle de yapmazdı ama bilmiyorum.
Şu yeni kalktı, bir dönsün de.
Isıtsın bakayım kanadını, belki de onunla. Tamam uçar şimdi, gelin elimizi.
Biz inelim değil mi? Ne zaman sefere gelir? Çok gezer mi?
Bilmiyorum ki, bir garip uçuyor bugün. Turunu alsana, o gelir birazdan başlar çalışmaya.
Yücel abi de burada. Heh.
Nasıl istiyor? Aynı günün sen bana verdin ya.
He.
Başka bir kuşum vardı. Dedim bana kıyayım. Aldım onu, yumurtalarını attım.
Kırıldı mı? Ne yaptı bir yumurtalar?
Ya yumurtaları koydum. Deniyor bir kuşum var. Nasıl yapmışsa bir gaga izi vardı. Yumurtalık burada. Bir baktım burada bir yumurta var.
Bununla eş uçan kuş. Ama böyle bir şey yapmıyor yani. Öyle sana geldin atmış olayım diye attı.
Öyle çekelim bakalım şansımıza.
Yani atacağım, besleyeceğim bir kuş olmayacak büyük ihtimalle. Bu da eşi yumurta üstündeler. Eşi oynayacak inşallah da daha vakti var.
Sen bunları komple salmıyorsun değil mi bunları? Böyle iki tane mi saldın?
Geldi.
Belki biz hatayı orada yapıyoruz.
Bu 1 metre 2 metreye kadar çöker. Oradan o fişek tutmaz. Yalanlar oynar ama dibe gelir yani.
Geldi yine yalandan.
Ben de hepsini salıyorum, onlar onu.
Böyle kontrollü kalman lazım. Sağa sola inmemeleri için, yem ayarları için.
Yemin ediyorum. Eğer bendeki kuşlar sende olsa var ya, ne zorlarsın.
Orada bir kuş oynuyor. Sarı kırmına geldi yine bir tane.
Sarıkır değil, beyaz o.
Kimin beyazı?
O çocuğun beyazı.
Şöyle güneşin şey yapmadığı yere geçelim.
Dün bir saat
Burada Mehmet buradan çok güzel alıyor. Harika alıyor.
ben oradan çekiyorum, bahçeden çekiyorum bazen. Bazen oradan.
Bak benim şimdi bir tane var.
Evet. Yavaş yavaş yanaşıyor artık. Arkadan mı giriyor? Şuradan.
Sen geldiğinde sas
Alamadık.
Yok.
Güzel gitti ama alamadık.
Bak bak.
4 takla, 4 takla 10 metre gitti.
Geç aldım bunu. Geç aldım.
Döndü. Ha, oradan geliyor normalde.
Bunlara ayna koyduk, dumanlı uçuruyor mu? Görüyor musun? Etrafında da şey de yok. Burada da bu tel işi var. Böyle. Tel olmamış olsa belki de
Tel olmasa var, benim kuşlar şuradan daha da böyle alçağa da gidiyor.
yok yok.
Olur öyle şeyler.
Kalktılar, yanına daha kalktılar.
Arada yanına kuş kalktığı kuşlar nasıl olsa şey kanatları açık.
Daha uçar bu ya, vakti var.
Uçar mı daha? Hava da bayağı bir güzel oldu ya.
Sıcak oldu değil mi?
Kışın böyle havayı yakalamak.
Bir şey olmaz bu. Çekme, boş ver, gel gel.
Kızgın ya kuş.
Yerine de inmeyecek şimdi.
Ama bak bu kuş daha yeni başlamış uçmaya. Güzel olacak bence Mehmet.
Yok be abi, 5 para etmez Mehmet.
Yeni yeni atlıyor.
Bu az takla atıyor diye şey.
Ama bak daha geçen geldiğimizde hava oyunu yapıyordu kuş. Daha yeni yeni atlıyor kuş. Biraz bekle kuşu bence. Erkek kuş ensede yani. Daha yavrunun üstünde bir denesene sen bunu.
Abi takla yok ki kuşta, hırs yok ki, bunun neyini bırak.
Abi yüklenir, nereden bileceksin yani? Kuşun ne yapacağını.
Bunun aklında bir şey var dedim. Ben de öncesinde ben aklıma var dediysen bir şey var. Bak ben sana söylüyorum. Vay be. 2 sene 3 sene önce bunlar hastaneye ha. Geldi. O şeyin olduğu yerlerde.
Yürüyor abi.
Kuşlara bakıyorum.
Ben kapşonluyum.
Şaka yapmıyorum ya.
Kur'an nimet çarpsın, kapşonluyu takınca yaklaşamıyorum kuşlara.
Ben ne yapıyorum musun?
Sen de fark ettin mi onu?
Ha, şeytan sesi.
Ama işte o telin üstünden gelmiyor.
Bu 3-4 kere şey geleceğim oturacağım ya. Çayını yap, oturanları yanına bağlı.
Çok hızlı geldi oradan var ya. Uzaktan kapatması çok güzel. Bu kuş çok kızgın Mehmet. Aşırı kızmış.
Ben de ona kızgınım abi. Bir şey yapmıyor.
Ama yani kızgın kuş bu kadar uçuyor oynuyor. Boş ver. Şimdi bu yavru görmesi lazım. Çünkü sen bunu kümesin içinden çıkardın, uçmak istemedi.
İçeri bakıyor zaten ben.
İçeri bakıyor hayvan, kızmış yani.
Abi de haftada 2-3 gün uçmayla kuş ne yapacak ki, o da var ya.
Ama bir yavru biraz daha şey, yavruya kusarsa kızgınlığını atar, daha da metrajını yükseltir.
Günde bir sefer mi salalım, bir sefer mi salalım?
Bunu günde her gün uçur, bu kızgınlığını atar. Metrajını da arttırır yani. Her gün uçsun kızgınlığını atar.
Bakım görüyor. Mehmet de ilacın en iyisini, vitaminin en iyisini alıyor onlara.
Vitamin de önemli.
Yani yavru bakıyorsa takviye alacak kuş. Vitamin alacak yani.
Ha, yavruladığı zaman diyorsun daha güzel bakacağız ha.
Şimdi yani
Her zaman bakım uçurları ayrı. Yavruda, yumurtada uçarken tek.
Yavru mu içeceksin ha?
Bu inmeye geliyordu. Bunu sanki.
Bakayım yerine inecek mi? Daha ilk defa yemledik yerine insin diye. İnmiyor. Tele iniyor namus. Bakayım inecek mi?
Yine ama senin hedefin olduğu yer çok dar. O şu sağdaki kümesi kaldırırsan oradan oraya bir de hedef koyarsan kuş oraya iner. Yani alan yok orada. Kuşun inebileceği, beğeneceği bir alan yok.
Veya onun üstüne alanı yapsın Nuri. Kümesi kaldırmadan.
Ya olmaz, yine kötü olur. Orayı açsın, orası çok rahatlayacak.
Platform olur orası. Yok, onun üstüne de koyulabilir.
Varsa elinde demir parçası, demiri oturttur, iskeletini, üstüne de tahtayı oturttur.
Doğru söylüyorsun. Maşallah. Bu yazın uçurdu.
Hmm.
45-50 sefer yapan. Bu onların bir küçüğü, kardeşleri. Hatta 3-5 küçüğü, bir küçüğü dediğime bakma. Bu da hepsinin anası. Şu an bütün çikolatalar ortalama bu dişiden yürüyor. Bu dişi de torun oluyor. Kara erkeğin torunu oluyor.
Maşallah.
Maşallah var.
Hatta bu torunun yavrusu oluyor, özür dilerim. Bu torunun yavrusu oluyor. Bütün şu an uçurduğum kuşlar genelde buna değiyor. Bu da Ankara'dan bir abimin hediyesi. Benim olmayan tek dişi yuvadaki şu an. Dişilerim bu kadar.
Ondan aldın mı hiç yavru?
O bir kabuksuz yaptı. Bir tanesi kabukluydu, kırıldı. Ben de dişi erkek bir ayırdım. Birazcık da şu sıralar böyle bir kısmetsizlik var üstümüzde.
Doğrudur.
Bir ayırdım.
Kümes maşallah tertemiz Nuri.
Yani bu pis hali.
Ya, ya ne diyorsun ya?
Kuş biz buradayken oynadı Mehmet.
Hmm.
15-20 tane en az yapar abi.
Maşallah var. Senin kümes güzel.
Şimdi benim şurada buradan 4 takım kuş var.
Gel.
Başka 4 takımın haricinde yavru aldığım hiçbir kuş yok şu an.
Ha, 4 takım.
4 takım fazla bile geliyor.
Yeter diyorsun.
Fazla fazla abi.
Sende kaç takım var Yücel abi?
Hadi 20 takım var ya.
<laughs>
30'lu oldu. Belli. Yok bu şey yaptı. Biz kafaya koyduk onu güzel.
Ben 5 takım bıraktım. Vallahi.
Ha, güzel yapmışsın işte.
Eleye eleye.
Ya.
Yani Yücel abide de malzeme çok ama elemesi lazım.
Ama var ya ben un gibi eledim ha. Kaç senemi aldı? Un gibi böyle.
Abi geliyor bak, inecek herhalde.
Un gibi eledim, un.
Valla dayıoğlu bir senden aldığım takım damızlığım var. Bir bundan aldığım takım damızlık var. 2-3 tane kendi damızlığım var. Ötekiler
Vallahi dayı ne yapacağım bu kadar parayı? Bir tane arsa al. Git orada kuş uçur.
vallahi doğru söylüyor.
Sen burada bu mücadele, ben de sen de yani.
Doğru.
İkimiz de aynı.
Ya biz söyledik biz oğlum.
Şöyle çeksek gölgede, güneşte mi kalıyor? Ya gel gel gölgede kalsın gel.
Ben Mehmet'e de söyledim.
Kuşumuz da inecek herhalde ya.
Paramız olsa dedim bir arsa alsak.
Tamam, Mehmet abinin kuşlar geldi benim buraya.
Gel bakalım. Aleykümselam.
İnecek herhalde.
İnecek dedik, kuş hala uçuyor ya. Mehmet bir saati geçti galiba.
Adamın sorunu. Dedim oğlum dedim, ne biçim adam? Kuş getirdiler getirdiler. Bak getirdi. Bir tane de bilmem ne kuşu getirdi bana. Maydanoz istedim, maydanoz gelip gitmişti.
Çok kızmış bu hayvan ya.
3 milyon para verdim.
Hadi gel be.
Tamam.
Dur bakayım, kuş geldi, inecek herhalde.
Ya bu gider gider bir 15-20 dakika daha uçalım.
İnmiyor be maşallah. Bir saatten fazla uçtu.
Nerede oturalım? Orada mı oturalım?
Sandalyeyi, tahta sandalyeyi getirsen olur.
Fark etmez.
Çayımız da geldi. Bir tane daha oynadı Mehmet.
İnmeye yaklaştı abi ya. Bir saat 15 dakika falan oldu hemen hemen.
1 saat 15 dakika.
Buyurun her tarafına.
Ama işte sahte yumurtaya oturtturduğun iyi olmamış. Yavru kussa daha güzel olur bu kuş.
Eşinin ilk yumurtası ufacık yaptı. Yavru çıkmazdı ki be abi.
He.
Bir de eşler ayrı benim şu an. Yoksa ya bunun kendi yavrusunu almam ki ben. Daha bunun göreceğiz. Sınavı geçecek ondan sonra.
Dönüyor bak.
Şu an daha hiçbir şey yapmıyor yani.
Şeker atır mı?
Şekersiz.
İyi öyle. Kuşlar babası ne ayak? Yani kuşun babası var vermiyor.
Mehmet. Vallahi var ya, telefon süper olmuş. Şu an gökyüzünün mavisini falan ayarlıyor.
Ayarlarını bozmuş.
Ya ben seyrediyorum seni Facebook'ta ya. İlaç şeyleri bilmem neler.
Sirke diye bana alkol mü verdi ne? Nerede?
İzmit çarşıda ya. Ulu Gazi'nin tele vuracak ha.
Tamam mı? Evet.
Neden bilmiyorum. Her şey
Yalnız bu hastalıktan Baysal.
Baysal o ellerin arkasında ben. Direğin tam arkasında.
Ha. O Baysal'ın şeytanı ya. Ona verdim bir 10 tane, 10 tane 12 tane kuş. 300 liraya anlaştık o zaman. Keza kayboldu. Onu değil ama.
Vermedim para. Yok. Hepsini alıp para vermedim.
Aradan geçti bir sene kafam bozuldu gibi. Ben direkt bir defa kuş getirdim. Şimdi Arap'ı ona verdi. Devam ettirmedik. Kuşu da verdim şey. Zaten dedim gelecek o gelmez. O da götürmüş şeye vermiş. Ara.
Evet, Mehmet kuşu indirmeye çalışıyor. Yerine insin. Hadi kuş kalkmasın yanına. Kalktı. Kalkan kuş iner mi?
O iner herhalde. <coughs> Eşi kalktı yanına, eşi. Dişiyi görünce uçarken. Aa, pardon, eşi değil, özür dilerim. Eşi aşağıdan, yanlış söyledim ya.
Kuşlar öyle kalabalık oldu mu oynamaz mı?
Nasıl yani abi?
Ya şimdi misal diyelim ki bu inmeye yakın. Kuşlar yanına 4-5 tane daha uçtu.
Bozarsın kuşu be abi.
Ha, kuşu bakarsın ha.
Mehmet.
Gel abi.
Çayımızı içelim.
Afiyet olsun.
İçelim abi, afiyet olsun. En kötü günümüz gene böyle olsun.
Dayı gözlerin hep havada ha.
Ha, hep havadan abi. Kuşçular öyledir.
İyi, iyi kuşu arıyor. Hayır, iyi kuş.
Yere bakıp cüzdan aramaktansa havaya bak daha iyi.
Kuşu indiremedik Mehmet. Videoyu kapatıyorum, çok uzun oldu.
Abi o 1,5 saat oldu, daha da uçacak herhalde. <laughs> Haftada 2 gün, en fazla 3 gün uçuyor.
Ama yavru üstünde biz bu kuşu yine çekelim.
Kızgın. Şu an saate yumurta var. Kaydıracak yumurta da olmadı. Yavruya kusamayacak ama. Yani şu an bir cacık yapmıyor. Belki yavrunun üstünde harekete geçer. Şu an duruyor. Yani en kötü yine attığım zaman saatini her türlü dolduruyor. Her gün düzenli uçsa belki 3-4 takla, 5 takla. Çok takla kapasitesi olacak bir kuş değil ama.
Olur olur. Güzel kuşlar, güzel maç.
Şimdi Yalova yarışması kayıtlar başladı ha.
Yarışmaya ben kısmetse bu sene MGF'ye yazıldım.
Ayım
Yavru işte ayırdım bir şarkı.
şu bizim Yalova'ya bir hak yazılsana. MGF.
Ya.